Herkes tamamsa başlayalım değil mi? Çok teşekkürler, çok teşekkürler değerli dostlarımız. Mahallemizin güzel insanları. İyi günde de kötü günde de olduğu gibi bugün de burada bir aradayız. Hayat inişli çıkışlı yollardan ibaret. İyi günde de kötü günde de hep birlikte oluyoruz. Bugün de öyle güzel bir gün. Sevgili dostlarım, mahallemize neşe getiren bu güzel tezene türkü evini bize kazandıran sevgili dostlarımız Bozkır Bey ve güzel eşleri Gülperi Hanımefendi'ye çok teşekkür ediyoruz. Onları hep bizi güzelliklerle anmaları, bizim onları çok güzelliklerle uğurlamamız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Güle güle, bahtınız açık olsun, mutluluklar diliyoruz. Neşemiz bol olsun.
Haydi bakalım Selo, sen de. Son, 2, 3, 4.
Dön Dostlar. Her zaman. Dostlarım, mahallenin muhtarı olarak Tezene Türkiye evinde yaşadığımız her gece için Bozkır Bey'e şükranlarımı sunarım. Burası bizi eski gazinolara götürdü. Hayran olduğumuz sanatçıları dünya gözüyle gördük ve dinledik. Gönül isterdi ki bu gece bir veda gecesi olmasın. Ve Bozkır Bey sahneye çıksın ve desin ki karşınızda Erdal Erzincan.
<laughs> Keşke.
Keşke. O zaman karşınızda Erdal Erzincan Bozkır Bey.
Çok teşekkür ediyorum nazik davetiniz için. Ben buraya bir gönül meselesi varmış, onu çözmeye geldim. Bozkır Bey'i çok seviyorsunuz, anlıyorum. Gülperi Hanım'ı çok seviyorsunuz. Beni sevmiyor musunuz ya?
Seviyoruz tabii.
Sevgili Bozkır, senden bir ricam olacak. Ya bu mahalleli seni seviyor be. Sizi de öyle Gülperi Hanım. Gelin bir kere daha düşünün. Kalın bu mahallede. Ben de gelirim arada bir. Gül gibi geçinir gideriz.
Be felek senin elinden hem yanarım hem ağlarım. Be felek senin elinden hem yanarım hem ağlarım. Gece gündüz ağlar gözüm, başımı döyer ağlarım. Çağırırım gani dey, gel ağlatma beni dey. Kimi görsem seni dey, yüzüne bakar ağlarım. Çağırırım gani dey, gel ağlatma beni dey. Kimi görsem seni dey, yüzüne bakar ağlarım. Lütfeyle beyim urandır, gözümün yaşı barandır. Lütfeyle beyim urandır, gözümün yaşı barandır. Kaygılı gönlüm virandır, hicrini çeker ağlarım. Karacaoğlan düştü derde, gece gündüz yanar narda. Hak adı olduğu yerde, kabrimden çıkar ağlarım. Karacaoğlan düştü derde, gece gündüz yanar narda. Hak adı olduğu yerde, kabrimden çıkar ağlarım.
Evet beyler bayanlar, bunlar son çaylar. Sevenlerin, sevdaların canlarına değsin. Afetten için bakalım.
Buyurun abi. Taze çay. Cevdet Bey amca, buyurun.
Eyvallah, sağ ol.
Bozkır abi. Ya ne diyorsun? Şimdi kalıyorsunuz mu?
Ben birkaç şey söylemek istiyorum. Tamam, siz çok haklısınız. İsmail'le tezene suçlu. Biz onlara yardım ettiğimiz için, bunu sizden sakladığımız için biz de suçluyuz. Ama Erkan nasıl ortaya çıktı, neden ortaya çıktı bunu hiç sorgulamıyorsunuz.
Ben gördüm, bu yaptı. Bütün cin fikirler onda. Ben gördüm, bu yaptı ya.
Durun bir, onu demiyorum ya. Bozkır abi, Gülperi abla. Bence Erkan'ı bizzat siz yarattınız. İsmail Tezene'yi İsmail olarak sevdi. Tezene de onu çok sevdi. Ama siz bir türlü İsmail'e ısınamadığınız için onların aşkına engel oldunuz. Siz istediniz ki kızınız sizin istediğiniz, onayladığınız biriyle beraber olsun, onunla evlensin. Ama Tezene'yi düşünmediniz. Onun kalbini düşünmediniz. Onun gönlünü düşünmediniz. Bu yüzden Erkan'ı yaratan aslında sizlersiniz. Sizin yüzünüzden ortaya çıktı. Çünkü onları Erkan'ı yaratmaya mecbur bıraktınız.
Ay ağzını öpeyim ben ya. Vallahi ne güzel konuştun Esin. Lafın gelişi bu oğlum.
Anne baba benim de söyleyeceklerim var. Siz İsmail'le bana engel olurken çok önemli bir şeyi unuttunuz. Biliyor musunuz? Babam anneme aşıkken saz tamir eden fakir bir delikanlıymış. E tabii annemin de ailesi annemi babama vermek istememiş. Peki babam ne yapmış annemle evlenebilmek için? Annemin ailesine kendini ne diye tanıtmış bilin bakalım. Ses mühendisi. Ya. Şimdi sen söyle bakalım babacığım. Sen aşık olduğun kızla evlenebilmek için kimleri kandırdın?
Evet.
Şimdi cevap verin. Gerçekten bu mahalleden gitmek istiyor musunuz?
Sen bir şey söyle hanım. Yani.
Evet, biz Tezene ile İsmail'e engel olduk. Ama bunu kendimiz için yapmadık. Tezene için hayırlı olmayacağını düşündük. Yanlış yapmışız. Madem siz birbirinizi bu kadar böyle numaralar yapacak kadar çok seviyorsunuz, bize de mutluluklar dilemek düşer.
Yani sonuç olarak gidiyor musunuz mu kalıyor musunuz mu?
Gitmiyoruz, kalıyoruz.
Kabus bitti. Aşk başlıyor, aşk!
Oh. Çok şükür tatlıya bağlandı sonunda.
Onlar için tatlıya bağlandı. Bizim seninle hesabımız daha kapanmadı. O hesaplaşma da öyle pek tatlı olmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.